Alo hocam. Ne oldu? Çocuk mu kaçtı? Duvarlarda sorun var. Tamam, ben hemen bakıyorum hocam. Merhaba hocam. Şu örümcek varmış ya. Neyse. Git. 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 Neyse gitsin. Sorun burada. Bakalım. Kim yaptıysa da nasıl kırdıysa artık. Kim kırdı bu duvarı? Kim kırdı? Hocam ben değil. Oğlum sen biliyorum. Oğlum sen geçen de okulu yakmıştın. Şimdi niye kaçıyorsun? Belli değil mi senin yaptığın şimdi? Allah'ım. Hocam ben bir şey yapmadım ya. Bana niye kızıyorsunuz? Okulu da yanlışlıkla yapmıştım. Git buradan. Yarın da okula gelme. Gelme. Git. Gelme. Tam git buradan bakma. Git. Bir gün sonra. Dur bir dakika aşağı bakacağım ya. Bakayım gelmiş mi bugün? Gelmişse direkt kovacağım. Zaten kovuldu ama neyse. O göz bantlı çocuk geldi mi ya? Geldi mi? Geldi mi? Yok. İçeride görünmüyor.
Bir daha o çocuk buraya gelmeyecek, tamam mı? Sakın gelmeyecek. Heh, yol da kırmış işte. Nasıl kırdın? Nasıl kırdın yani? Bir daha bu okula gelme. Gelme. Yahoo! Çocuk okuldan gitti. Parti zamanı. Ve başladı. Herhalde müdürün söylediği okul burası. Neyse, ben tamire başlayayım. Şu duvar kötü, bunu yapayım. Herhalde bunu da yapmamı istemiştir. Şu yolları da yapayım. Tamam, bu da tamam. Tamam, bu kadar yeter. Zaten bitti. Ben gideyim.
Bir bakayım, herhalde yapmıştır. Bakayım, bir aşağıya bakayım. Abone ol ve like at. Evet oldu. Videoya devam edebiliriz. Dur şuraya bakayım. Tamam, yol tamam. Duvar da tamam. Yapmış tamam. Alo, ustayla mı görüşüyorum? Usta, ben sana paranı gönderirim. Hadi görüşürüz.